Selamünaleyküm dostlar. Bu ne biçim takım oldu ya? Her milletten var maşallah ya. Şu Ukrayna bayrağı mı ne acaba ya? Sarı mavi. Lan bir Galatasaray olarak da şunları yenmek çok zevkli olacak ha.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Geri çekil abi, geri çekil.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar
Oğlum dolaşamam diyorsan geri çekil ya.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı. Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum. İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin. Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Ben burada itemleri aldım mı?
İyi deneme. Bu iş görür.
Lan burada bak sen.
Yine nereye kayboldu bu hain? Oyundan bir uzaklaştı. Her atışta bir leş.
Free, free Palestine, free, free Palestine.
Odaklan.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Her atışta bir leş.
Gülerim bu dalgaları yarınları.
Hedef hareket halinde. Her atışta bir leş.
Gel gel Mia.
Ben. Bu canını yakmış olmalı.
Ne yapmaya çalışıyor artiste bak ya.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Girsem olur aslında ya, aman gir battı balık yan gider. Hadi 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 hadi. Bunu da vur. Evet. Geri çekil.
Düşman menzil, sen de öylesin.
Obu.
Ne aç bir ne de kurbanlık koyun.
Ne alıyorum item? Güzel. Şundan araya verelim azıcık. Oraya girme kral. Oralarda bir şey var galiba.
İşte bir leş. Gözüm hedefte.
Bizi bir pusuya çekiyor olabilirler.
Ama ben uyarmıştım. Artık elimdesin. İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin. Menzilimden kimse kaçamaz.
Evet.
Biraz daha yaklaş.
Gökhan, şimdi sebze gelmiştir.
Hı.
Ben mi gideyim alayım sen mi al?
Ne alacaksın anne? Taze fasulye mi?
Taze fasulye varsa yeni geldiyse al.
Tamam anneciğim alayım. Kaç kilo? 2 kilo mu?
Bir ya da 2 kilo.
Sana kilitlenince
Allah Allah.
uzaklar. Biraz daha yaklaş. Bundan kaçamaz.
Para vereyim sana.
Ama param var anneciğim. Sen niye para veriyorsun?
Her atışta bir leş. Her atışta gözüm
Biber domates? Ha şey için, menemen için diyorsun.
Ha.
hedefte.
Tamam. Hallederim.
Soğanımız var değil mi?
Olması lazım orada, ben gördüm ama. Asistim var maşallah.
Her atışta bir leş. Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Bu nesneyi daha kim durdurabilir be?
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten iyi oldu.
Korkum başlamıştı aslında ama Cavcı görünce.
Her atışta bir leş.
Beni tanıyan
Aha asist aldım.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Ay, kolum ağrıdı be.
2'de 2.
Bunlar tur verirler ya. 24-2 nedir ya?
Iskaladığım her mermi benim ve ben
Vur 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 vur. 3, 2, 1, 0 bir daha. Herhangi biri girip çalabilir bunu.
Her atışta
Çalamadılar. Bu Lesley de kasıldı mı kardeşim? Her bir şeye tek atıyor ya. Minyon hariç. <laughs>
Biraz can yakar.
Hocam ne güzel okuyorsun ya.
Yine nereye kayboldu bu hain? Boyundan büyük dertler açıyor başına.
Kalkan malkan dönüyor hepsinin.
Bu canını yakmış olmalı.
Kıyamam ya. Kaçıyordu ne güzel adam ya. Niye bırakmadın? Ayıp değil mi?
Bir leş.
Bu oyun gerçekten insan acımasız öğretiyor ya.
Düşman menzilde. Sen de öyle.
Uf.
Artık elimdesin. İyi deneme.
Buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2. Ezip geçti.
Elbet sana çıkınca ölüm seni kucaklar.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz.
Menzilimden kimse kaçamaz. Her atışta bir yaş.
Nereye vurdum lan?
2'de 2.
Her atışta bir yaş.
Hay maşallah be. Bot muydu lan bunlar? <coughs> Ölümsüz. Efsanevi ama MVP değil. Allah Allah. Oğlum bu Ukraynalar savaşta da böyleyse var ya, yandılar ha. Türk'ün gücünü gösterdik. Hani falan <laughs> diye böyle ver gazı. <coughs> Bizdeki Mia'ya bak. Zaten Mia almasından belliydi büyücü yokken. Bu ADC hastalığı nedir ya? Büyücü alıyorum, büyücü alıyorlar. ADC alıyorum, ADC alıyorlar. Bıktım bunlardan ya. Bu epiklikten bir önce çıkmam lazım. Şu sezon bitse de bir çıksam ya. Yoksa beni sinir hastası edecekler. Yani niye göstereyim bunu? ID vermek için ve eskilik, işte mevcutlik falan. Bu yaşlı dayınız da ben.